Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından uygulanan Genç Çiftçi Projelerinin Desteklenmesi Programı amacına ulaşmayı sürdürüyor. Bakanlık tarafından 2016 yılında uygulanmaya başlayan ve aynı yıl Genç Çiftçi Projelerinin Desteklenmesi Programı kapsamında proje uygulamaya hak kazanan 176 genç çiftçinin 145'i kadınlardan oluşuyor. Bu genç kadın çiftçilerden biri de Yalvaç ilçesine bağlı Bahtiyar Köyü'nde yaşayan ve bu programdan örtü altı yetiştiriciliği alanında destek alan Ünzile Şekerci. Şekerci ve eşi başkalarının yanında çeşitli işlerde çalışırken kurdukları serada yetiştirdikleri ürünleri pazarlayarak kendi işlerinin patronu olmuş.
2016 yılında Genç Çiftçi Projesi kapsamında sera desteklemesinden faydalandık. Daha önce Bahtiyar köyümüzde eşim inşaatlarda çalışırdı. Komşuların bahçelerinde, tarlalarında gündelik yevmiye işçi olarak işe giderdi. Ben ise evde gündelik işlerimi yapıyorum. Bu desteklemeden faydalandıktan sonra eşimle beraber köyümüze yakın olan tarlamızı sera alanı kurmak üzere girişimlerde bulunduk. Devletin verdiği 30 bin lira hibe ile seramızı kurmaya başladık. 2016 yılını sera kurma aşamasıyla geçirdik. 2016 yılında üretim yapmadık. 2017'nin başlamasıyla sezon itibariyle Nisan ayının ikinci yarısında seramıza salatalık fidelerini diktik. Bundan sonra kendi seramızda ilgilenmeye başladık. Eşim daha önceki gittiği işlere gitmemeye başladı. Ben de eşimle beraber salatalık diktiğimiz seraya geliyoruz ve burada günümüzü geçiriyoruz. Sürekli çalışıyoruz, memnunuz. Tarım Bakanlığı'na ve devletimize yapmış olduğu desteklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra desteklerinin devamını devletimizden ve bakanlığımızdan bekliyoruz. Bu sera bizim ufkumuzu açtı. Kendi işimizin patronu olmamızı sebep oldu. Çok memnunuz. Kendi işimize inşallah bundan sonra seramızı genişleterek devam etmeyi düşünüyoruz.
Genç çift şimdi proje kapsamında kurdukları 1000 metrekarelik seralarını daha da genişletmeyi hedefliyor.